Merhaba, biz 9 Eylül Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi İç Hastalıkları Hemşireliği Anabilim Dalı İntern öğrencileri olarak sizlere kanıta dayalı insülin uygulamasındaki güncel bilgileri paylaşacağız.
İnsülin iğneleri ülkemizde 4, 5, 6, 8, 10 ve 12,7 mm boyutlarında bulunmaktadır. 4 mm kalem iğnesi yağ dokuya ulaşmak için ideal bir boyuttadır. Genç, yaşlı, ırk, cinsiyet, beden kitle indeksine bakılmaksızın herkes için uygun kabul edilir. Obezitesi olan hastalarda 5 mm kullanılsa da sorun olmaz. 4 mm kalem iğnesi deri kıvrımı yapılsa da yapılmasa da cilde dik şekilde uygulanmalıdır. 6 yaşından küçük olanlar ve zayıf olan yetişkinler enjeksiyon deri kıvrımı yaparak uygulamalıdırlar. İğnenin uç kısmı çok derine itilmemelidir. Derine itilirse kas içi enjeksiyon riski artar.
Enjeksiyon öncesinde enjeksiyon yeri incelenmelidir. Enjeksiyonu temiz ellerle temiz bir bölgeye yapılmalıdır. Enjeksiyon bölgesinin kontrol edilemediği ve deri kıvrımı yapılamadığı durumlarda elbise üzerinden asla enjeksiyon yapılmamalıdır.
Her bir kalem ve kartuş tek bir hastaya özeldir. Hastalar arasında virüs, enfeksiyon nedeniyle paylaşılmamalıdır. Kalem iğnesi kaleme takılı durumda bırakılmamalı, kullanımın ardından derhal atılmalıdır. Tek hasta için tek iğnedir. Kalem deriye tamamen girmesiyle kalem piston düğmesine dik bir şekilde basılmalıdır. Basıldıktan sonra tam dozu almak ve ilaç sızıntısını önlemek için yavaşça 10'a kadar sayılmalıdır. 20 ünitenin altı dozlar için 10 saniye, 20 ünitenin üstündeki dozlar için 20 saniye sayılmalıdır. Kalemler uygulanmadan önce akışı kontrol edilip sonra doz ayarlanmalıdır.
Doğru deri kıvrımı için öncelikle baş ve işaret parmağı, orta parmak da dahil olmak üzere deri kavranır. Deri kavranırken diğer parmaklar dahil edilmemelidir. İnsülin enjeksiyonu açısından sıralamamız öncelikle cilt kaldırılmalı, insülin cilt yüzeyine 90 derece açıyla enjekte edilmelidir. İğne cilt içinde kalmalı, iğneyi cilde giriş yaptığımız açıyla çıkarmalı ve cilt serbest bırakılmalıdır. Kullandığımız iğne güvenli bir şekilde ortadan kaldırılmalıdır. Örneğin bir pet şişe içerisinde iğneleri biriktirip şişe dolduğunda kapağı kapatılarak atılabilir. Bu sayede çevreye ve hayvanlara zarar verme riski önlenebilir.
Yetişkinlerde tavsiye edilen enjeksiyon yerleri karın, uyluk, kalça ve üst koldur. Enjeksiyon yerlerinin rotasyonu kritik öneme sahiptir. Enjeksiyon yerleri arasında yaklaşık bir parmak boşluk bırakın ve aynı enjeksiyon yerini 4 haftada bir defadan fazla kullanmayarak doğru bir şekilde uygulayın. 7 gün sağ üst kol, 7 gün sağ abdomen, 7 gün sağ bacak gibi rotasyon yaparak uygulama yapın. Sonra 7'şer gün sol bacak, sol karın, sol kol kullanılabilir. Ancak özel durumlarda rotasyon sıklığı değiştirilebilir. Örneğin yoğun bir bacak egzersizi yapılacak ise o gün bölge değiştirilebilir.
Kısaca ifade etmek gerekirse lipohipertrofi insülin iğnesi yapan hastalarda iğne yapılan yerin deri altı dokusunda uzun dönemde ortaya çıkan lastiksi dokulardır. Hipertrofi gelişimini önlemek için insülin iğnesi her uygulamada farklı bir noktaya yapılmalıdır. İnsülin iğnesi yapmadan önce iğne yapılacak bölge elle muayene edilmelidir. Eğer hipertrofi gelişmişse iğne farklı bir noktaya yapılmalıdır. Hipertrofi gelişen alanlarda insülin iğnesi yapmayın. Eğer hipertrofi gelişmişse bunun boyutlarını ölçün ve bir önceki boyutları ile karşılaştırın.
İnsülin enjeksiyonu sırasında veya sonrasında bazen kanama veya morarma görülebilir. Kanama veya morarma genel insülin emilimi açısından olumsuz sonuçlar doğurmaz. Eğer sıkça yaşanırsa enjeksiyon tekniği değiştirilmelidir. Kanama ve morarmayı önlemek için dokuya yakın kısımdaki damarlara enjeksiyon yapılmamalı, enjeksiyon sırasında iğne ucu yapılan dokunun içinde oynatılmamalıdır. Ayrıca insülinler dolaptan çıkarıldığı gibi hemen uygulanmamalı, oda ısısına getirilmelidir.
Sonuç olarak insülin uygulamasında dikkat edilmesi gereken noktaları özetledik. 9 Eylül Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi İç Hastalıkları Hemşirelik Anabilim Dalı intern öğrencileri olarak dinlediğiniz için teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz.